Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. التَّائِبُونَ الْعَابِدُونَ الْحَامِدُونَ السَّائِحُونَ الرَّاكِعُونَ السَّاجِدُونَ الْآمِرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَالنَّاهُونَ عَنِ الْمُنكَرِ وَالْحَافِظُونَ لِحُدُودِ اللّٰهِ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ.
O biraz evvel o iştirai nefs ve mal edenlerin hususiyetleri, evsafı bunlar. Allah'la münasebetlerinin şeyleri, remizleri, işaretleri.
O tövbe edenler, o ibadet edenler, o hamd edenler, Allah'ın rızası için sefer edenler, o rükû edenler, o secdeye kapananlar, iyilikleri yayanlar, kötülükleri önleyenler ve Allah'ın hudutlarını bekleyip koruyanlar yok mu? İşte o müminleri müjdele. Açıklama. Allah rızası için sefer kavramına İslam'ı anlatmak, cihat, yerine göre hicret, ilim elde etmek, insanları eğitmek, çalışıp helal, helal kazanç sağlamak gibi birçok alan girer. Allah'ın hudutlarını korumaya imanın gerekleri, ibadetler, İslam ahlakına uygun davranışlar, İslam'ın her alandaki hükümleri dahildir.
Yani taibun, abidun, hamidun bunlar belli de manaları saihuna hususi bir açıklama getiriyor. Büyük ölçüde zannediyorum müfessirler onu saimun, oruç tutma diyorlar.
Sahibi.
Fakat seyahatla oruç tutma arasında münasebetten dolayı seyahatta da kullanılabilir. Çünkü oruçta yememe, içmeme, böyle normal ikamet ettiği yerde rahat yaşadığı gibi yaşamama şeyi vardır yani oruçta. Seyahatta da o vardır. Dolayısıyla birbirine benzer. Bu açıdan da seçilen kelime hem oruca delalet eden hem de ilahi kelimatullah için Nam-ı Celili Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ilası için hicret eden, göç eden, bir yerden bir yere kalkıp giden insanlara da delalet ediyor.